Hikaye yazdım. Yani burada neresi kötü?
Yatağı tekrar söze getiriyor hocam. Yatağım tramvay beklediğim dakikalardaki ominous halini kaybetmiş artık.
Kaybediyor, evet.
İşte onu şey yapıyor. Duygularını anlatmış oluyor. Yani hiç kimse bu adama ceza da bu öyküyle veremez. Ama bana sorarsanız bu öyküyü sindire sindire okuyan insanlar kolay kolay savaşına duyarsız kalamaz diye düşünüyorum. Yani en azından ha, evet doğru.
Şimdi hocam ben mesaj veren öyküleri hani bu çok güzel mesaj veriyor.
Evet.
Yani bence öyküler mesaj vermeli. Bir ara bilmem kime, Özcan Karabulut'a mı sordum? Hayır dedi. Öyle düşünmeyin falan dedi ama ben çok seviyorum mesaj veren.
Şimdi o tercih işte. Kurum öyküleri var mesela. Mesaj vermez, sadece anlatır ama bazen anlatmak da bir mesajdır. Evet, bu ben de yani mesaj veren öyküler şey yaparım, tercih ederim genelde. Şimdi arkadaşlar Şemsi Bey var. Ondan sonraki size yolladığım öykü. O da çok kısa. Nazlı Eray'ın. Onu da rica etsem okur musunuz? Yani bir 15 dakika demeyeyim de 10 dakikada okuyabilirsiniz aslında. Lütfen onu da okuyalım. İkisinin arasındaki şeyi konuşacağız. Farkı.
Tamam hocam.
Tamam mı? Okudu mu? Bakın, Nazlı Eray özellikle Sait Faik'ten farklı bir yazar seçtim ki Nazlı Eray'ı yaşayan bir yazarımız, değerli bir yazarımız tabii ki. Ama Nazlı Eray'ın tarzı bu. Kuralları biraz kırar ve de genelde fantastik öyküler yazmaya çalışır. İşte okuyucuyu şaşırtmaya çalışır. Bambaşka bir öyküyle giriyor burada. Kesiyor, asıl öyküye giriyorum diyor. Aslında iki öykünün birbiriyle hiç alakası yok bana sorarsanız. Araya bir başlık atıyor, bambaşka bir öyküye giriyor. Şimdi asıl anlatmak istediği ikinci bölümde. Anladığım kadarıyla. Birinci çok net bir öykü zaten. Ama birinci öyküde de farkındaysanız bizim merak edeceğimiz bir şeyler bırakıyor bize. Biz zannediyoruz ki ikinci öyküde bunun sonunu anlatacak. Onu da yapmıyor. Tamamen başka bir yerden gösteriyor. Şimdi burada biz ikinci bölümdeki öyküyü konuşalım isterseniz. Çünkü yazar onu anlatmak istiyor. Şimdi burada ne oluyor? Adam yolda yürürken Karşılaştığı bir cüceye kafayı takıyor. Tornavidayla ona esir alıyor bir kere. Arkadaşını falan diye. Cüce de korkuyor ama bir süre sonra onun da hoşuna gidiyor. Böyle bir adamla can ciğer kuzu sarması arkadaşmış, kankaymış gibi. Ve yürüyorlar. O arada konuşuyorlar. Aslında her ikisi de birbirinin geçmişini bilmiyor. Fakat öyle bir koyuyorlar ki mesleği sanki birbirlerini tanıyormuş gibi. Ya o diyor ki işte sen tanıyor musun Hamide'yi? Sen biliyorsun Hamide'yi, beni severdi, sevmezdi. O da diyor ki aa öyleydi, böyleydi. İşte ben sevmezdim ama seni severdim falan. Cevap veriyor. Sonra gidiyorlar bir şeye oturuyorlar. Adamda belli ki bir kişilik zihin sorunu var. Yani bu bipolar bozukluk diyorlar ya son zamanlardaki moda hastalık, borderline. Onun gibi bir durumu var adamın belli. Yanına hazır cüceyi de bulmuş. Cüce de diyor ki oh ne güzel diyor. Beni diyor böyle baştan kötü bir şekilde esir aldı ama diyor bak konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Sonra da gidip bir yerde çay içmeye oturuyorlar. Biz burada bir iletişim tarzını görüyoruz bu öyküde. Yani nasıl bir, burada farkındaysanız şey yok. Verdiği önemli bir mesaj yok. Ve hatta Nazlı Eray'ın öykülerinde olan şöyle bir şeyi ben burada da görüyorum. Güçlünün üzerinden anlatıyor öyküyü. Yani seçtiği ana karakter zaten güçlü bir karakter. Yani adam